Fearless.
Tam kafadan. İki kişi. Katil avcısı. Üç kişi. Lider katili. Tam kafadan. Seri katil.
Ama reis daha önce ölmen gerekiyordu be. Çok güzel abi. Dördüncümüz nerede? Seri bitirelim.
Burning the bridge that keeps us.
Zula kazandı.
Çok güzel. Yani videoya like atmadıysan ayıp ediyorsun kanka. Selamlar. YouTube kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber yeniden Zula Mobile'iz. Bugün ne mi yapacağız? M468'in kralın kobrasının, kobralının, kralsının, kral kobranın anasının gözünün nikahı. Bugün Kral Kobra desenli M468 oynayacağız arkadaşlar. Videoya like atıp kanalımıza abone olmayı unutmayınız bu arada. Her gün Zula Mobile içerikleri üretmeye çalışıyorum. Rakip takım mükemmel. Bizim takım Allah yardım etsin. Bakalım neler olacak. Videoya like atarsanız çok çok sevinirim. Bir de kanala aşağıdan abone olursanız mükemmel olur kanka. Bakalım. MSM inşallah fırlamaz. Hadi bakalım. Tünelden bir bomba tutmanız yok mu ama? Tut bakayım şunu. Yok. Adam yok tünelde. Oo, adam yok dedim de adam çok güzel Boron 2 kullanıyor. Aynen. Boron 2'ci var. Şuraya bir öylesine şu flash atayım. Belki adam vardır diye. Yok. Bakalım neler olacak. Grafikler düşük olduğu için M468 kötü görünebilir. Kusura bakmayın arkadaşlar. Ama reis. Daha önce ölmen gerekiyordu be.
İki kişi. Lider katili. Üç kişi.
Çok güzel abi. Dördüncünüz nerede?
Bir kişi kaldı.
Seri bitirelim.
Kasap. Zula kazandı.
Çok güzel. Yani videoya like atmadıysan ayıp ediyorsun kanka. Direkten 4 kill çektik. Mis tertemiz.
Bomba bölgelerini koru.
Bildirim attığı için özür dilerim arkadaşlar. Orayı sansürledim. Bu arada pazartesi gelecek videoyu çok yani hoşunuza gidebilir. Çok güzel bir video geliyor pazartesi kalanı. Zula Mobile ile ilgili. Yani çok hoşunuza gidebilecek bir video. Takipte kalın yani. Yani çok çok güzel bir video. Üstünde uzun zamandır çalıştığım bir video tabii ki de. Şaka şaka, daha çekmedim. Ama video güzel olacak da o flash berbattı.
Yani video fikrini şimdiden söylemeyeceğim ama çok güzel yani. Takipte kalın. Şu bir. Şu iki.
Tam kafadan. İki kişi. Lider katili. Üç kişi.
Çok güzel abi.
Bir kişi kaldı. Zula kazandı.
Helal be takım. Rakip takım kaçtı be, kaçtı. Ya kaçtı mı çıktı mı bilmiyorum ama belki internetten attı. Kusura bakma kanka. Şöyle bir zıplıyorum bir zıplıyorum. Kanka beni vuramazsın. Ve aleyküm selam. What?
Bombacı. Lider katili.
Ne yaptın lan öyle sen? Can bir abi. Ama MS'imden kaynaklı da olabilir. Çünkü MS'ye bakmadım. Bakalım neler olacak. Canım çok az. Yani bir canım var. Bir canlı adam alma challenge. Hadi bakalım, adam A kuruyor.
Bir kişi kaldı.
Ve aleykümselam kanka.
Bomba kuruldu.
Şunu tutsana. Bence öleceğim gibi de. Öldüm. Aleykümselam diyelim abi kardeşimize ya. Canım keşke o kadar azalmasaydı ya. Mükemmel bir bombaydı ama. Helal be Caner. Eline sağlık. Beklemezdim. Tut kanka bombayı. Kanka. Allah sabır versin. Kanka kör müsün?
Gladio kazandı.
Yazık kafana.
Bomba bölgelerini koru.
Helal olsun Mars. Karşı takımdaki adam sniper'cı, çok sağlam bir sniper'ciye benziyor. Bakalım. Helal olsun. Rush atmayacağım.
Ben bir A'ya doğru cover alacağım.
Tek başınasın.
Rakip takıma helal olsun ya adamlar. Şuradan cover alsam var ya çok güzel olur.
İki kişi.
Tamam, bu bir.
Bir kişi kaldı.
Kankan da tutsun şu bombayı.
Gladio kazandı.
Yapma ya, yapma. Helal olsun. Çok güzel vurdun. Takımdan özür diliyorum.
Bombayı kur ve
Adam çok güzel vurdu ya. Hiç beklemiyordum. Yok, bombayı tutan yok. Buradan göstermeye de anlam yok diyecektim de tünele girdi adam.
Biri bombayı kursun.
Böyle bombanızı harcarsanız böyle bombasız kalıyorsunuz. Biraz oyun kastı, kusura bakmayın. Bıçak atmayacağım kanka. Arkaladığım için de özür dilerim.
Hemen bombayı kur.
Emredersin reis.
Bomba kuruldu.
Alt yoldan gelecek.
İyi atış.
Ya da şuradan. Bizim takım sağlam bir takım değildi ya. O adam var ya bak, bizim hepimiz alır ha. Biraz canını azalsınlar.
Bir kişi kaldı.
Helal olsun. Durum 3-2'ye geldi bakalım. Güm.
Zula kazandı.
Hadi bakalım reis.
Bombayı kur ve patlat.
Rakip takımdan mı birisi mi bilmiyorum. Tarıyor. O çocuk beni alır. Uzaktan alır. Ama yakında ben onu alırım. Reis tamam, yavaş, mermim bitecek. O oradan da bakan var. Bizim şu anda A'ya girmemiz biraz zor. Alo, şu tarayan kişi reis. Ha tamam, vurdular ya.
Bomba kuruldu.
B mi kurdu? Bence B kurdu. Lan oyun kastı arkadaşlar. Kusura bakmayın. Oyun kastı. Bayağı kastı ya. Alırız. Round alırız.
Arkadaşlar round alamayabiliriz. Evet, alamadık. Adam bombayı çözüyor.
Bomba imha edildi. Gladio kazandı.
Takım arkadaşlarım çok sağlam arkadaşlar. Hani hepsi e-sporcu adayı. Videoyu izliyorlarsa selam olsun. Var ya, M4 Kral Kobra oynamayacağım da Snipe'e geçeceğim, şu Mars'a vuracağım da. Tam o çocuğun canı bir. Yapma orada.
Bomba kuruldu.
Aleykümselam da. Arkalamasan çok efsane olacaktı be. Durum 4-3 Rez alın. Onlar alacak bence skoru. Ya da biz alabilir miyiz? Gues kanka getirebilir misin eli bize? Reis'in klasik yerine bakalım ne yapacak bu sefer. Oo, bu sefer birini vurdu bakalım. Arkadaşımız bizi şaşırtmadı. 12'ye 4 gidiyorum. Çok güzel oynuyorum da. Daha iyi şekilde oynamam gerekiyor. Aleykümselam.
Bomba imha edildi. Gladio kazandı.
Yani yoksa round'u vereceğiz. Biraz taktiksel oynayacağım. Direkten B'ye gireceğim. Ya da B tünel yola bomba atacağım. Bakalım neler olacak. Bombayı boş yere kullanmayacağım. Adam yok çünkü orada büyük ihtimalle. Derken bizim US girdi. Bak şu bombayı 2'ye saklamışım.
Bombacı. Bir kişi kaldı.
O da B'de. Bizimkiler bombayı koysa kazanırız.
Zula kazandı.
Çok güzel abi. Lan takımımızın içinden geçtim Mars. Eline sağlık. Uzatmaya gitti bakalım neler olacak.
Güzel. Şuradan gelen birisi olsa var ya çok sağlam olur diyecektim de. Emocan helal olsun bak. Böyle oynayın beyler. Bir bombaya adam gitti, iki kişi aldı. Eline gerçekten sağlık. Adam en iyi vuruşlarını bana yapıyor sanırım. Ya da YouTube'a montaj mı çıkartıyorsun? Ne yapıyorsun kanka ya?
Zula kazandı.
Çok güzel abi. 5-4 oldu durum. Hadi bakalım. Toplamda 14 kill vurdum. 11 tanesi M468 ile derken rakip takımı şu anda 3'e düştü. Ya yorumlarda şey yapmayın bana. Bot mod demeyin. Bizim takım aşırı bottu derken bomba öldüm. Yani çünkü bizim takımın levellerini görüyorsunuz. Karşı takımın levelini görüyorsunuz. Yani ne diyeyim? Like atıp kanala abone olmayı unutmayın. Şu anda Gues şaşırtan taktiklerini kullanıyordu. Kanka adam geliyor bu arada.
Bomba kuruldu.
Bakalım Gues bize skoru getirebilecek miydi? O bu sefer efsane yerinden vaz mı geçti Gues? Dur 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 bakalım Gues ne yapacak? Yapma be, Gues öldü. Yine round verdik ve yeniden uzadı arkadaşlar.
Bomba imha edildi. Gladio kazandı.
Evet, takımı tebrik ediyorum. Adamlar 3 kişi ama hala round alıyorlar.
Bomba bölgelerini koru.
Aslında biz paso savunma yapsak onlar giremez. Tamam, ölmedim. Güzel. Bakıyor oradan. At bombanı reis. Atmış sanırım. Oho, dünyanın en manyak mahallesinde yaşadığım için arkadaşlar arkadan ses geliyorsa kusura bakmayın. Bir de bir tık oyun kasıyor. Yani mükemmel bir mahallede yaşıyorum arkadaşlar. Kusura bakmayın. Da ben rakip takıma bilerek round vereceğim ben. Çünkü adamlar hak etti.
Zaten kazanma ihtimalimiz yok bence ya. Rakip takımı tebrik ediyorum. Şimdi arkadaşlar şöyle yapalım. Ben videodan çıkayım. Bir tane havuz partisi gelirim. Ondan sonra videoyu kapatayım.
Bomba kuruldu.
Havuz partisinde görüşürüz. Yeniden hoş geldiniz arkadaşlar. Evet, şey sorabilirsiniz. Abone havuz partisi. Arkadaşlar video çok uzun olmuş. Hem onu da ekleyeceğim, onu da editleyeceğim. Yani üşendim arkadaşlar ama video başında koyarım montajla. Yani videomu izlediğiniz için teşekkür ederim. Aşağıdan like atıp kanalımıza abone olmayı unutmayınız. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın.